Başlattım.
Yaptın mı?
Aha. Arkadaşlar birazdan Emirlerin evine gideceğiz. Gel yanıma gel. Oturak. Bu da Emir arkadaşlar. <laughs> Şuraya bak arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Oraya. <laughs> Şimdi birazdan Emirlerin evine gideceğiz. Sonra size gösteririz.
Oğlum abone unutmayın kankalar. Ab
Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Hadi gelin.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve zilimizi unutmayın.
Evet. Bu videoda um, tam yirmi beş bin K abone bekliyorum. Ve beş bin K like bekliyordum arkadaşlar.
Dur.
Gel kapıyı aç.
Annemden izin alayım mı?
Ne?
İzin alayım mı?
İzin al kanka. Yani boşuna çekmeyeceğiz yani.
Anne! Harbiden oğlum sen ses yaparsak kötü. Anne! Anne! Anne!
Allah.
Şey, anneye şöyle söyle. Biz Çağan'la ben Çağan'la ben benim eve gelecek Çağan. Anneye söyle. Hayır Çağan. Çağan, Çağan benim evime gelecek. Anneye söyle.
Beni çektim.
No, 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 no. Nasıl çektim bakayım?
<laughs> Ne? Oğlum şimdi videoyu durduramam ben.
Ha.
Neyse boş ver. Annen gelir şimdi.
Hayır.
Emir'in annesi. <laughs>
Ömür, ömür.
Billy Billy. Heh geldi.
Yani
Herhalde. Sallanıyor çünkü bak.
o nerede lan?
Oğlum sallanıyor işte. Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Emirlerin evine girince beklersiniz. Gizlice binayı dolaşak. Hadi annene söyle de açsın. Bari binayı gezek ya.
Ama oğlum annem yok diyor.
Vallahi biz boşuna mı? Biz bu videoyu boş... Bari kapıyı açsın ya. Bari binayı gezdirelim oğlum şu, şu takipçilere. İzleyenleri gezdirelim.
Harbiden ya.
Allah Allah.
Allah Allah bebe ya. Bebe annem ya. Anne aç aç aç. Tatımı getireceğim. Oğlum yapma yapma yapma. Şimdi ayıp var.
Harbi.
Dur gel gel.
Ne oldu?
Fena değil miydi?
Ne?
Sitesi içinde.
Ne?
Sitesi içince. Değil mi? Onun benim eve mi geliyor?
Ne yok? Binayı gezdireceğiz.
Ha.
Hadi arkadaşlar binayı.
Evet. Oğlum benim.
Şöyle size yukarıdan biraz göstereyim şu manzarayı.
Tamam anladık. Bebek. Bebek anladık. Sen benim bebeğim.
Gel Bodrum'a inek mi oğlum? Bodrum'a inek mi?
O doğru lan.
Hadi gel.
Takipçiler çok abone olur.
Evet abi. Orada korkunç şeyler de çekeriz kanka.
Aynen.
Orası.
Korkunç derken insanlar korksun.
Hı hı. Biraz aksiyonlu olsun.
Oğlum bu video mu?
Video çekiyoruz zaten şu anda.
Oğlum Akay nerede?
Aka yok. Gelmeyecekmiş gel.
Arkadaşlar paralel bisikleti. Bu da Melena bisikleti.
Burada.
Yok kanka bu da paralel bisikleti, bu da Melena bisikleti, benim de benim bisikletim.
Işık yanmıyor. Evet arkadaşlar. Emir bu da. <laughs>
Annesinin var ya, abone olmazsanız tun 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 saat gelecek.
Lütfen ışıkları açık bırakmayın.
Arkadaşlar abone yapmazsanız bugün evinizde tun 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 saat gelecekler.
Aynen. <laughs> Gel binayı gezek oğlum.
Evet. Ha.
Ya en üst katta em, onu en, en üst katta manzaraya göstererek lan.
Abim doğru, çok takipçi olur.
Tamam ya sen de baş. En üst kata çıkıp geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu da dışarısının manzarası. Bu şekilde. Hadi şimdi sizin kata. Çekiyor. Ama em, kapı açıldığında sakın bana bakma, tamam mı?
Doğru.
Yoksa rezil oluruz.
Kesin.
Rezil.
Anne, anne, bunu da mı alıyor?
Emir. Emir lan. Oğlum var ya. Ya sen mal mısın ya? Ya yemin ederim mal ya. Ya korkerim çok. Ne yapıyorum, içeri niye geçtim? Binadayım şu anda arkadaşlar. Emirler annesi duymasın diye. Şu anda buradayım. Gizli kayıt çekiyorum. Emir haberi var. Ailesinin haberi yok ama. Ne yapacağım ben? Ananı avradını. Gizli gizli gel.
Ya senin de bakma. Ay seni ben yapacağın işin ya. Allah belanı ya. Ya yemin ederim biz gerizekalı mıyız? Allah'ım yarabbim ya. Ya bu adam beni çıldırtacak ya. Ama boş ver. Dur. Gel gel. Gel oğlum gel. Yaptım.
Oldu mu?
Oldu. Kanka bayağı bir çektim. Şu anda.
Arkadaşlar var ya annem beni ayağın yediğimi arkadaşlar ya da like unutmayın.
Anne ben, ben neden senin evine gelemiyormuşum kanka?
Hı?
Neden senin evine gelemiyormuşum?
Bilmiyorum oğlum annem. Zaten birazdan gideceğiz için.
Nereye?
Oğlum var ya felaket bir şey gideceğiz. Oğlum sanganus yiyeceğiz.
Ne?
Sanganus oğlum şey yengeç yiyeceğiz. Yiyeceğiz.
Yengeç mi?
He yiyeceğiz.
Allah'ım ben hiç sevmiyorum ya.
Harbiden mi? Dur.
O, o zaman sen niye yiyorsun?
Hayır ben hiç yemiyorum. Hadi arkadaşlar. Celal abi evini göstereceğiz. Celal, Celal abi evi gösteriyoruz.
Cemal abi.
Böyle Celal abi evini. Bu da böyle ablalar var.
Ha burası.
Bu da şey var. Gelin arkadaşlar. Karanlık olsun kanka.
Oğlum burası.
Bir numara var. Ha, kanka. Gel. Gel. Gel gel.
Neden oğlum?
Arkadaşlar burada bir numara annem bisikleti var. Babam bisikleti var.
Hani? Hani nerede oğlum?
Kilitli kanka.
Kilitli.
Hı. Arkadaşlar benim babam bisikletim var. Bir de buraya göstereyim.
Nedir oğlum, gel gel.
Kanka, kanka bir şey göster. Kanka burada, burada bisiklet var gene de.
O kimin bisikleti?
Basabiliyor mu? Bilmiyorum. Arkadaşlar burada bisiklet var.
Aa, şu alemden bak çalışıyor mu?
Yok. Arkadaşlar burada bisiklet var. Buradan böyle açık var arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şu anda evinin saçma sap.
Burada, burada açılmıyor. Neden açılmıyor onu bilmiyorum arkadaşlar.
Gel gidelim kanka. Gel gidelim.
Arkadaşlar.
Videomu bitirecekler mi?
Ne yok yok.
Bilmiyorum. Ama daha var. Burada terlik var. Kiminse bilmiyoruz.
Şurada da kum var.
Allah'ın belanı ya. Oğlum biz YouTube'dan küfür ediyoruz.
Kanka küfür etme sen de o zaman.
Doğru.
Küfür etme.
Arkadaş, arkadaşlar bu da su boyuyor.
Allah.
Bu da sabun. Yani bu yavaş yavaş.
<laughs>
Arkadaşlar burada şey var.
Evet arkadaşlar kameraya sıkacağım.
Arkadaş
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar kameraya. Kameraya sürsene. Dur kameraya sık kanka.
ne? Sıkamıyor. Bitti lan. Dur, dur, dur.
Değil mi oğlum? Ne dur dur ben sıkayım oğlum, dur çekil. Bakayım sık. Ha şöyle sıkıyor, dur kanka.
Heh.
Ha. Sık. Oğlum <laughs> nereye? Oğlum nereye sıkmışım ya? Allah kahretmesin.
Şaka gibi.
Dur sileyim.
Arkadaşlar.
Özür dilerim arkadaşlar küfür ettiğim için.
Allah.
Oğlum tablet.
<laughs>
on bin, on altı bin liraydı oğlum bu ya.
Oha.
Oğlum on altı bin lira.
Arkadaşlar böyle.
Oğlum bak tablet on beş bin, kalem bin.
Oğlum burada şey var. Böyle kalanlar var. Arkadaşlar burada nasıl açılıyor? Bura Ankara tabii. Ankara'da de Ankara'da deprem az oluyor, değil mi?
Aa!
Az oluyor. Ama İstanbul'da çok.
Aa, dur dur dur, telefon numarası veremeyiz arkadaşlar. Mecbur.
Neden?
Ne? Oğlum reklam vermek yasak, bir de telefon numarası göstermek yasak.
Arkadaşlar çıkıyoruz şimdi. Arkadaş.
Oh. Arkadaşım kanka dur. E, annenden biraz daha istesen. Şu an benim evime gelebilir. Ne olur diye. Şey yap kanka. Yalvar yalvar. Kanka yalvar. Yalvar. Ben de şuradan kaçayım, çekeceğim seni.
Hayır hayır.
Oğlum ben de kaçayım ki.
Anne! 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 Çak! Çak!
Ha. Ha.
Anne ya. Anne lütfen ben eve gelek. Ne olur anne ya.
Gideceğiz, gideceğiz. Baban geliyor.
Anne bir şey olmaz.
Birazdan seni eve çağıracağım, üstünü değiştireceğim.
Tamam ya neyse. Biz söyleyeyim mi YouTube YouTube çekeyim diye.
Ha, ha, söyle.
Anne biz anne! Anne!
Anne! Bir de ben bir şey diyeceğim. Biz YouTube çekiyoruz. Ha, video çekiyoruz.
Tamam.
Anne lütfen.
Ne oğlum?
Anne Çağan'la eve gel.
Hayır. Gideceğiz. Dışarıya gideceğiz. İyi hadi gelin, ikiniz mi?
Evet.
Tamam gelin hadi.
Biz fazla kişi geleceğimizi zannetti de ondan bizi içeri almadı.
Harbiden.
Söyleseydin ya, ikimiz, iki kişi.
Harbiden.
Hadi ya.
Ar-
Görüşürüz. <laughs>
Arkadaşlar şimdi e, Çağan'la birlikte eve gidiyoruz. Benim eve. Hı.
Hadi.
Ne? Oğlum iyi ki gelmişsiniz.
Ne?
Ha.
Oğlum bunların hepsi takipçiler sayesinde.
Evet.
İzleyenler sayesinde.
Arkadaşlar şimdi benim eve gideceğiz. Var ya, efsane video olacak.
Evet ama ilk önce ilk video olarak dans edeceğiz, olur mu?
Kaç dakika oldu bakayım?
Kanka on üç dakika yirmi üç saniye.
Bakayım.
on üç dakika yirmi üç saniye.
Ha, güzel. Daha videomuz var. Ağaçları gezeceğiz. Değil mi kanka? Çok yoruldum. Keşke asansör olsaydı.
Ne harbi?
Ama ama merdivende inebiliriz çünkü spor spor yapıyoruz gibi.
Hadi bas kanka zile.
Ey bebe. Bebe gel gel bebe. Eymen. Gel gel Eymen. Eymen. Senin bana. Anne ben takayım mı?
Hayır.
Hı.
Tamam taktım. Başlasın. Kaç şey mi?
Gel. Gel içeri girek.
Arkadaşlar bu benim.
Abi ne oynuyor?
Yapmasın.
Roblox.
Oğlum V P N'le oynuyor.
Benim kardeşim de V P N'le.
Kanka kanka benim oyuncaklarım bak. Ben
Okey.
Ya kom.
çekil. Eymen sen var ya döverim çocuk bebek.
Git ya.
Ağlama. Ağlama. Neyse. Neyse arkadaşlar bu maymunu bir şey demeyek.
Yarabbim.
Gel gel ya.
Ne oldu oğlum?
Anne ben de takip miyim?
He?
Anne ben de görmek istiyorum. Merak ettim.
Tamam çocuğum tamam. Birazdan takacağım. Arkadaşlar da takacağım sonra da.
Anne arkadaş.
Emir bunun sesi az mı çıkıyor Eymen?
Anne ben sesini biliyorum.
Dur bir dakika aşkım.
Ben, anne ben sesini biliyorum.
Tamam anneciğim ben kendim çözmek istiyorum.
Ya anne sana buraya buraya.
Şurası anne.
Neyse gel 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 gel.
Gel dans çekek oğlum. Gel içeri.
Anne. Bura koysana.
Ne çekek? Ne?
Bura daha iyi çekiyor. Bura koysana.
Ne?
Bura koysana lan.
Oraya mı?
Ha.
Tamam.
Oo, senin bu mu var?
Aha, kılıfı böyle.
İyiymiş.
Ananı, kanka bir de bunlar tablet, hani polislerin o çevirme tablet olur ya, çevirmelerde kullandıkları.
Abiden bir de fotoğrafta da çekiyorlar.
He? Aha, hadi gel. Heh, gel. Arkadaşlar.
Şöyle de yapın gelirse o
Erik dalı.
Gördün lan böyle daha
yap.
Hayır.
iyi.
Böyle şeyler.
Böyle daha iyi oynanıyor lan.
Ondan sonra direkt
Gel biraz geri.
<laughs>
Heh.
Çok iyi lan. Anne biz halay çekiyoruz. <laughs>
Gel bak.
Ay.
Önce arkadaşım baksın gel.
Tamam.
Gel takayım da bakalım.
Şok edecek anne bu.
Nerede ekran? Ekranı görüyor musun? Dönüşüyor.
Görüyorum.
Ne var ekranda?
Ee, YouTube var.
Ha, YouTube mu var?
Aha.
Güzel mi?
Güzel.
<laughs>
Bak elini göstereyim mi? Elini.
O kendi elini görür uzatınca.
Nerede? Nasıl çalışıyor?
<laughs>
Gözlerim bulandı.
Ben? Anne ben biliyorum.
Ekran nerede? Görüyor musun ekranı?
Biliyorum anne ya.
Tamam boş ver. Saç saniye.
Çok iyi. Bak şok etti mi kanka?
Yani şok etti. Ama benim de gözlerim <laughs> kapatıyordu.
Anne. Ben de hala yer çekildi.
Gözlerim gidiyordu. Benim gözlerim gidiyordu.
Oha.
Öyle biraz geri.
O şeye nereden giriyoruz?
Ne
Allah elektrik, elektrik, elektrik.
Ee, o dünyaya.
Geri bırak.
O Paris'i gezmek.
Allah.
Paris'i gezmek.
Arkadaşlar.
Kalk.
Ya benim olur ama.
Bir şey yapmıyor, şey yapma.
Ben tak.
Ya hayır.
Ya ben takacağım. Ya.
Emir! Emir!
Anne.
Anne, anne bir şey istedi, onu yapıyorum.
Tamam. Oh. Ben de bundan daha iyi.
Neyse kanka söylerim.
Hiçbir şey demedim.
Niye söylerim?
Ya anne, aynen aynen bir şey demedik ya. Hemen kızıyor ne?
Söylerim abinim ben.
Sen sanki biliyorsun. İkinci.
Neyse kanka. Nereye gideceğiz?
Emir.